Gazze'de sağlanan ateşkesin ardından gözler yeniden Türkiye'ye çevrildi. Filistin meselesinde proaktif diplomasi yürüten Ankara, yüz beş yıl aradan sonra bölgeye yeniden adım atıyor. Uzmanlara göre bu gelişme, yüz yıl sonra Türklerin Filistin'e dönüşü anlamına geliyor ve hem İslam dünyasında hem de bölgesel dengelerde yeni bir sayfa açıyor. Emekli Tuğgeneral Abdulkadir Akturan, Türkiye'nin bu süreçte barışın mimarı olduğunu vurguladı. Barışın tesisinde oynadığımız belirleyici rol, koruma aşamasında da devam edecek. Türk askerinin gölgesi dahi İsrail'i dizginler. Bu garantörlük hem bölgesel hem küresel ölçekte bir güç ispatıdır, dedi. Müstafi Amiral Cihat Yaycı da Türkiye'nin bölgedeki varlığının hem sembolik hem caydırıcı olduğuna dikkat çekti. Orada elli Türk askerinin olması bile her şeyi değiştirir. Filistin bizim denizden komşumuz. Türkiye'nin uluslararası istikrar gücünde yer alması tarihi bir olay. Bu, ben büyük bir gücüm demenin en somut hali. Yaycı, Türkiye'nin Karabağ, Libya ve Somali örneklerinde olduğu gibi güvenilir arabulucu kimliğini bir kez daha kanıtladığını belirtti. İsrail hiçbir anlaşmaya riayet etmeyen kirli bir yapı. Etkin garantörlük, İsrail'in taşkınlıklarını engeller. Türkler olmadan bu coğrafyaya ne barış ne de istikrar gelir, dedi. Uzmanlara göre Türkiye hem askeri caydırıcılığı hem diplomatik gücüyle Gazze'nin geleceğini şekillendirecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öncülüğünde yürütülen bu yeni dönem, Filistin halkının umudu, İsrail'in ise sınırlarını yeniden tanımladığı bir sürece dönüştü. Gazze'nin imarında Türk mühendisleri, kurumları ve sivil toplum kuruluşlarının da aktif rol alması bekleniyor. Türkiye'nin önerdiği Deniz Yetki Anlaşması modeli ise Gazze'nin uluslararası hukukta konumunu güçlendirecek adım olarak değerlendiriliyor.